Şimdi Behçet Aysan'dan bir şiir. Kanlı Zambak.
Onu vurdular. Gözümle gördüm onu. Ak bir zambağa binmiş gidiyordu, gidiyordu. Zambak dur, sana da bulaştı kan. Bir damla gözyaşından doğurmuştu anası onu. Bir avuç sevinçle büyüttü, bir avuç hüzünle. Nice zorluklar, nice ayrılıklar ve saçlarına beyazlar düşürerek. 18'indeydi. Bir sevgilisi vardı. Aynı mahalleden, Eyüp'ten. Henüz öpememişti bile. Konfeksiyonda çalışırdı. Onu vurdular. Gözümle gördüm onu. Bir güvercin havalandı. Eyüp'te, o basma perdeli evde kurudu saksıdaki sardunya. Birdenbire çatladı bir fotoğrafın camı, tel çerçeveli. Düştü radyonun üzerinden yere. Dağıldı kitapları, dağıldı şiirler ve Roma hukuku. Güvercin konamadı. Onu vurdular. Gözümle gördüm onu. Ak bir zambağa binmiş gidiyordu. Zambak dur! Sana da bulaştı kan!